Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ekmek tarifiyle karşınızdayım. En kolay ekmek yapımını göstereceğim arkadaşlar size. Hemen tarifimize başlayalım. Kabımızın içerisine bir yaş maya alıyoruz arkadaşlar. İsterseniz siz bir kuru maya da kullanabilirsiniz. 1,5 şeker kaşığıyla tuzumu ilave ettim. İçerisine bir çay bardağıyla sıvı yağımı ilave ettim. Yavaş yavaş mayamı eritmeye başlıyorum arkadaşlar. Mayamız eriyesiye kadar karıştıracağız. Ve içerisine şöyle 1-2 kaşık unumuzu ilave edeceğiz. Ve ön mayamızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Benim videomu önceden izleyen arkadaşlar bilirler ki ben önceden ön mayası gerçekleştiririm. Çünkü sonradan piştikten sonra hamur işlerimizde maya kokusu olmasın diye arkadaşlar. Bunun sebebini açıklamak istedim. Gördüğünüz gibi hem mayamızı eritiyoruz hem de ön mayamızı gerçekleştiriyoruz. Bu işlem aşağı yukarı bir 10 dakika sürer arkadaşlar. Ben 1 kilo un kullandım arkadaşlar. Bu 1 kilo un aşağı yukarı 5 su bardağına denk gelir. Daha fazla ilave etmeyelim. Yoksa elde edeceğimiz hamur katı olur arkadaşlar. 1 kilo un bu verdiğim tarifte tam ölçüdür, tam gelir. Lütfen bardağımızın ölçüsünü abartmayalım. Daha fazla eklemeyelim arkadaşlar. 5 su bardağıyla bu ölçümüz yeterlidir. Görmüş olduğunuz gibi 3 su bardağıyla suyumuz var. Bunları yavaş yavaş unumla birlikte eklemeye başlıyorum. Ben yavaş yavaş ekliyorum arkadaşlar. Suyumu ne kadar ilave edeceğime karar vereceğim. O yüzden yavaş yavaş ekliyorum. Biraz un ekliyorum. Biraz su ekliyorum arkadaşlar. Benim bu 3 su bardağıyla suyumdan şöyle bir parmak kadar arkadaşlar kaldı. Yavaş yavaş kaşığımızla karıştırarak suyumuzu ne kadar ilave edeceğimize karar veriyoruz. Gördüğünüz gibi 3 su bardağından şöyle bir parmak kadar kaldı arkadaşlar benim. Bu şekilde ölçümüz tam geldi. Şöyle bir 2 dakika boyunca bol bol yoğuralım arkadaşlar.
Ne kadar yoğurursak hamurumuzun kıvamı o kadar iyi olur arkadaşlar. Arkadaşlar, evinizde hamur makineniz, hamur yoğurma makineniz olabilir. Ama ben elinizle yoğurmanızı size tavsiye ediyorum. Hamur yoğurmak gerçekten bir huzur kaynağıdır arkadaşlar. Bunu her seferinde söylüyorum ama benim için böyle. Benim evde makinem olmasına rağmen elimle yoğuruyorum. Çünkü hamurla uğraşmak gerçekten insanlara huzur veriyor. Bir de stres attırıyor arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ediyorum. Benim zamanım olsa ben her gün hamurla uğraşırım arkadaşlar. En çok sevdiğim hobilerimden bir tanesi. Gördüğünüz gibi hamurumuzun şöyle kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Tam bir kıvam. Yani çok sert değil. Bu çok önemlidir. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa elde edeceğimiz sonuç da o kadar yumuşak olur arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Üzerini bir sicim folyo ile kapatıyorum. Benimki en az arkadaşlar şöyle 1,5 saat bekledi. Şimdi size ne kadar kıvamda olması gerektiğini göstereceğim. Arkadaşlar lütfen en az bu kadar kabarasıya kadar bekletelim arkadaşlar. Bunun 1 saati ya da 1,5 saati olması o kadar önemli değil. Önemli olan bol bol kabarması. Ne kadar kabarırsa arkadaşlar biliyorsunuz ki o kadar mayalanmamız düzgün gerçekleşmiş olur. Bazı mayalar arkadaşlar, mayaların markalarına göre bu hamurun kıvamı değişiyor. Bunu söylemek istiyorum. Mayamızın kalitesi ve mayamızın yeni olması da çok önemlidir arkadaşlar. Mayamızın gerçekten kalitesi önemli. Gördüğünüz gibi şöyle tezgahımı aldım. Elimle şöyle bir dakika boyunca bir daha bir yoğurdum. Yuvarlayacağım arkadaşlar. Ve hamur kesme aparatıyla 4'e böleceğim. Çünkü ben bugün 4 tane ekmek yapmak istedim arkadaşlar. Hamurumuz elastik bir dokuda, yumuşak bir dokuda arkadaşlar. Hamurumuz ne kadar sert olursa sonucumuz o kadar sert olur arkadaşlar. Bunu unutmayalım.
Gördüğünüz gibi hamur kesme aparatıyla 4 tane şöyle ekmeğimin hamurunu oluşturuyorum. Yuvarlıyorum. Ben bugün 4 tane yaptım arkadaşlar. Siz isterseniz bu hamuru 8'e de bölebilirsiniz arkadaşlar. 8 tane küçük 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 de ekmek elde edebilirsiniz. İsterseniz 2'ye bölebilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez arkadaşlar. Hamurumuzun kaç tane olacağına, şekline siz karar verirsiniz. Şöyle sıcak sıcak fırından çıktığı zaman arkadaşlar yumuşacık tüketmesi sabah kahvaltısında mükemmel oluyor diyorum. Gördüğünüz gibi ben çok basit bir bıçak kullandım. Ekmek şeklini verdim, uzattım arkadaşlar. Bıçakla ortasından bir çizik attım. Gördüğünüz gibi bu kadar basit şeklimiz. Ben bugün bu şekilde uzun bir şekil tercih ettim arkadaşlar. Ama yuvarlak bir şekilde tercih edebilirdim. Burada en önemli arkadaşlar, önemli olan hamurumuzun yumuşaklığı. Bunu unutmayalım. Hamurumuz sert olursa gerçekten sonucumuz da sert olur arkadaşlar. İstediğimiz kıvamı elde edemeyiz. O yüzden kullandığımız bardak ölçüsü çok önemlidir. Unu ne kadar ilave ettiğimiz çok önemlidir arkadaşlar. Benim verdiğim bu 5 bardak su bardağıyla unumuzun içerisine 2,5 su bardağıyla suyumuzu ilave ettiğimiz zaman arkadaşlar gerçekten aşağı yukarı çok yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi ben bugün bu şekilde şekiller verdim. Gördüğünüz gibi şöyle elimle uzatıyorum, uzatıyorum, uzatıyorum. Kenarlarını şöyle bir sivreltiyorum arkadaşlar. Füze gibi. Arkadaşlar bu hamuru elimizde çok küçülterek küçük küçük bezeler elde edersek bu hamurdan arkadaşlar börek de yapabiliriz. Bunu söylemek istiyorum. Ve böreklerimiz gayet de lezzetli olur.
Gördüğünüz gibi şeklimiz bu kadar basit. Ben arkadaşlar 190 derecede aşağı yukarı yarım saat pişirdim arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Bu da piştikten sonraki hali. Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki şöyle yakından kamerayı yaklaştırmak istiyorum. Mutlaka içini dışını göstermek istiyorum size. Benim için yumuşaklığı çok önemlidir. Yumuşak olması. Fırından çıkınca sıcacık çok lezzetliydi arkadaşlar. Size şöyle yumuşaklığını bol bol göstermek istiyorum. İçinin çok rahat piştiğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Fırında 5 dakika daha fazla bekletirseniz 5 dakika daha sert olacaktır arkadaşlar. Ama ben yarım saat pişirdim ve benim için yeterli oldu. Şöyle iç dokusunu size yakından bastıra bastıra göstermek istiyorum. Sabah kahvaltısında reçelle tüketebileceğimiz bir ekmek oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son halini şöyle reçelle size bir daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar bana destek olabileceğiniz en iyi yöntem benim videolarımı arkadaşlarınızla paylaşmanızdır arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaştığınız zaman ancak başka arkadaşlarıma ulaşabiliyorum. Paylaşım yapan arkadaşlara şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız arkadaşlar beni desteklemiş olursunuz. Hepinize şimdiden abone olan olmayan, izleyen izlemeyen arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Ben biliyorsunuz şöyle yakından göstermeyi çok seviyorum. İlla içini dışını her yerini göstereceğim ben size. Parça parça içini hepsini şöyle rahat gösterebilmek için bol bol kestim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.